Yönetime el koymuştur. Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Yaptığınız çok yanlış bir şey. Kim size bu emiri verdiyse gidin o emiri onun bir tarafına sokun.
Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım. Kanunsuzdur, anayasal suçtur. Devletimizin gücü karşısında yok olmaya mahkumdur. Emir anlaşıldı Sayın Başsavcım.
Ya Allah rızası için Allah şahit. Bak bunun hesabını çok fena vereceksin. Emir yok, emir yok. Vatana ihanet ediyorsunuz siz.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Toplarıyla toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Abi bak benim kardeşim de asker.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Toplarıyla toplarıyla gelsinler, ne yapacak?
Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız.
Komutanıyla valimiz görüşecekler. Onun için ortalık şu anda kalabalık olduğu için biraz alanı genişletmemizi istiyorlar. Biz bir yere ayrılmıyoruz. Burada oturacağız. Konulan o parayacı şerefsizlerin koydukları tanklar geri çekiliyor.
İnşallah bakın biz ülkemize, partimize, reisimize sahip çıktıkça onlar da hiçbir şey yapamayacaklar.
Camiler kışladı. Ordumuz da işte. Camiler kışladı. Müminler
Vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıradanlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenler.
Bu vatan, bu millet, derdimiz bizim. Bu vatan, bu millet, derdimiz bizim. Bölünmez bir bütün yurdumuz bizim. Bölünmez bir bütün yurdumuz bizim. Yurdumuz, yurdumuz, yurdumuz bizim. Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Canımız bu yurda, borcumuz bizim. Canımız bu yurda, borcumuz bizim. Ay yıldızla karılmış harcımız bizim. Ay yıldızla karılmış harcımız bizim. Harcımız, harcımız, harcımız bizim.